İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere peynirli, puf puf kabaran, bol susamlı harika bir poğaça tarifiyle geldim. Poğaçamı nasıl yapmışım hep beraber yapılışına bir göz atalım. Ben öncelikle yoğurma kabıma aldım. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt. Su bardağı ölçüm iki yüz mililitre. Hemen üzerine bir yemek kaşığı toz şekerimi ilave ettikten sonra bir paket instant mayamı da ilave edip mayamın ve şekerimin eridiğinden emin olana kadar karıştırıyorum. Bir adet tam yumurtamı ilave ediyorum. Yumurtanın sarısını üzerine ayırmadım. Üzerine pekmezli ve susamlı yapacağız. Akabinde hemen bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitre. Bütün sıvı malzemelerimi karıştırdıktan sonra unumun büyük bir bölümünü ilave ederek üzerine bir tatlı kaşığı tepeleme tuzumu ilave ediyorum. Unumla tuzumu da kısaca karıştırdıktan sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu bana da yazarsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Bana sormak istediğiniz bir şeyler varsa yazılı, e, yorum bölümünde yazarsanız gördüğümde sizlerin sorularına cevap vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğururken e, yumurtamızın büyüklüğü, unumuzun markası ve kalitesi değişkenlik göstereceği için kontrollü eklemenizde fayda vardır. Fazla un eklemesi yaparsak hamurumuzu toparlaması zor olacağı için kontrollü eklemekte, ara ara eklemekte ve elinizde arada ihtiyacınız olduğunda serpiştirerek hamurunuzun kıvamını daha kolay yakalayacaksınız. Hatta hamur yoğururken en az yedi sekiz dakika kadar yoğurursanız hamurunuzu yoğurarak elinizi bırakacaktır. Ne kadar güzel özlü bir hamur yoğurursanız yaptığınız hamur işlerinden o kadar memnun kalacaksınız. Gördüğünüz gibi ben de yedi sekiz dakika yoğurdum. Güzel ve özlü bir hamur elde etmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar hamurumu yoğururken atlamamaya çalışıyorum ki ben de elimle hafif hafif arada un serpiştirerek hamurumu toparladığımı görmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi ben hamurumu toparladım. yedi sekiz dakika kadar yoğurdum. Tabii yedi sekiz dakika ben sizlere bunu paylaşamıyorum. Sizin değerli vaktinizi almak istemiyorum. Hamurumu toparladım. Üzerine çay bardağımın dibinde kalan yağımı da E, serpip sürdükten sonra hemen streçle hava almayacak şekilde kapatıp üzerine bir mutfak bezinde kapatıp yarım saat kırk dakika kadar hamurumuzun iki katı çıkana kadar mayalandıralım. Ve gördüğünüz gibi benim hamurum mayalandı. Mayalı hamurlarda her zaman söylüyoruz. E, mayalanan hamurumuzu kesinlikle havasını alalım. Yoksa hamurumuzdan maya kokusu ve maya tadı alırız. Hemen kasemde havasını aldığım hamurumu masama çıkartıp şöyle bir toparladıktan sonra iki parmağımın arasına sıktırıp mandalina büyüklüğünde parçalara ayırıyorum arkadaşlar. Ben böyle daha pratik yapıyorum. Sizler nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Benim evimde yeğenim var, misafir, üniversitede okuyor, geldi. Halacığım o poğaçadan bana yapar mısın? Her gelişinde yapıyorum. Kızım afiyet olsun diyorum. Bu poğaçaların hepsi iki tepsi poğaça yaptım. Ben sizlerle birisini paylaşıyorum. Hepsini öğrencilere göndereceğim. Afiyet olsun diyorum buradan yiyecek yavrularımıza. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Kanalıma göz atarsanız birçok tarif var. E, aradığınız, bulduğunuz tarifin e, istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Hepsinin altında açıklamasında yazıyorum. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Ben e, poğaçalarımın bezelerini hazırladım. iki yüz elli gram yağlı peynir, iki yemek kaşığı pekmez, dört yemek kaşığı suyumu bir kaba hazırladım. Başka bir kaba da bir su bardağı kavrulmuş susamımı hazırladım. Hemen bezelerimi avucumun içinde bastırarak açıyorum. İçerisine peynirimi, iç harcımı koyduktan sonra kenarlarını güzelce yapıştırıyorum. Yapıştırdığım kıyıları hafif inceltiyorum ve geriye katlıyorum incelttiğim kısmı arkadaşlar. Bunu niye yapıyorum? O kadar açıklamalı anlatmaya çalışıyorum. Yağlı peynir olduğu için pişme esnasında akmasını engellemek için, akması, tepsiye akması pişerken çok da hoş bir görüntü olmuyor. Gördüğünüz gibi inceltip hafif uçlarını geriye katladığınızda inanın ki piştiğinde göreceksiniz hiçbir şekilde akma yapmayacaktır. Bu da bizi mutlu edecektir tabii ki. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Beni merak edenler, ben kendim İznikliyim ama Bursa'da yaşıyorum. Yaptığımız e, poğaçalarımızı şekil verdikten sonra önce pekmeze gördüğünüz gibi daha sonra susama bol bol batırıyoruz ki gerçekten hazır poğaçalardan daha da güzel oluyor. Evinizde yapmanız daha sağlıklıdır. Misafirinize, beş çaylarınıza, e, kahva, pazar kahvaltılarınızı ve çocuklarınızın beslenmesine koyabileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir ve pratik bir poğaça arkadaşlar. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum.
Ve ben poğaçalarımın hepsini yaptım, bitirdim. Yine aynı işleme devam ederek tepsime yerleştiriyorum. Tepsime hepsini yerleştirdikten sonra üzerine bir mutfak bezi kapatıp on dakika kadar e, tepsi mayası da yapalım. Tepsi mayası yaptığımızda inanın ki daha puf puf, daha yumuşacık olacaklar. Tepsimizin mayası gelirken ben de fırınımı yüz seksen derece alt üst fanlı ayara açtım. Tepsimizin mayası gelir gelmez fırınıma vereceğim. Ve gördüğünüz gibi benim poğaçalarım pişti. Puf puf yumuşacık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldular. Sizler poğaçamın güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı, tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize, sevdiklerinize ve ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.